Eğik asimptotları bulmada limit kuralı örnek soru iki. Bu videomuzda eğik asimptotları bulmada limit kuralına bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fx eşittir x artı karekök içinde bir artı x kare fonksiyonunun varsa eğik asimptotlarını bulunuz. Öncelikle eğik asimptotlarımız y eşittir ax artı b formatındadır. Buradaki a'yı bulmak için limit x artı sonsuz eksi sonsuza giderken fx bölü x işlemi yapacağız. Her ikisi için ayrı ayrı yapacağız. B'yi bulmak için ise limit x artı sonsuz eksi sonsuza giderken fx eksi buradan sabit bir a değeri bulabilirsek ax çıkartacağız fx'ten ve b'yi de o şekilde bulacağız. Başlayalım şimdi. Öncelikle artı sonsuz için a ve b bulmaya başlayalım. A limit x artı sonsuza giderken bunu alacak olursak x artı karekök içinde bir artı x kare bölü aşağıda da x var. Kökün içindeki şuradaki biri iptal edebiliriz küçük dereceliği. Bu karekök içindeki x kare dışarıya mutlak değer x olarak çıkar. Artı sonsuza gittiğimiz için de x olarak çıkar. X sonsuza giderken yukarıda x x iki x bölü x'ten iki sonucunu buluruz a'da. Gelelim şimdi bu iki ile b'yi bulma işlemine. Limit x artı sonsuza giderken x artı karekök içinde bir artı x kare ikiyi götürüp buraya koyuyoruz. Eksi iki x. Buradan limit x artı sonsuza giderken karekök içinde bir artı x kare eksi x olur. X sonsuza giderken burası sonsuza gider. Burası da sonsuza gider. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliğimiz söz konusu. Bu ifadeyi eşleniğiyle çarpacağız. bir artı x kare artı x ile çarpıyoruz. Limit x artı sonsuza giderken bir artı x kare yukarısı eksi x kare bölü aşağıda karekök içinde bir artı x kare artı x. Bunlar birbirini götürdü. Limit x artı sonsuza giderken bu kökün içindeki birin önemi yoktur. Büyük dereceli olan x kare dışarıya mutlak değer x, o da artı sonsuza gittiğimiz için x olarak çıkar ve alt taraf iki x olur. Yukarıda bir, aşağıda iki x kaldı. Alt taraf daha hızlı büyüyüp sonsuza gideceği için bu sıfıra yaklaşır. Bu da sabit sayı çıktı. Bu da sabit sayı çıktı. Buradan ilk eğik asimptotumuz y eşittir a'mız iki, iki x, b'miz sıfır, y eşittir iki x doğrusudur.
Gelelim şimdi eksi sonsuz kısmına. A eşittir limit x eksi sonsuza giderken x artı karekök içinde bir artı x kare bölü x. Limit x eksi sonsuza giderken kökün içindeki küçük dereceli iptal olur. Bu mutlak değer x olarak çıkar dışarıya. O da eksi sonsuza gittiğimiz için eksi x olur. Buradaki eksi x ile x'i topladığımızda yukarısı sıfır eder, aşağıda x kalır. Bunun sonucu da sıfır olarak bulunur. Biraz garip bir sonucumuz geldi. Bir düşünelim, herhangi bir işlem hatası var mı burada? Normalde bunun sıfır gelmesi çok mantıksız görüntü itibariyle. Çünkü alt tarafın daha hızlı büyümesi gerekir ki öyle bir şey söz konusu değil. Fakat bunu da dışarıya mutlak değer içinde çıkartmamız gerekiyor. X kare mutlak değer x olarak çıkar. O da eksi x olur. Eksi sonsuza gittiğimiz için bununla bunu topladığımızda sıfır eder. Ama reel duruma geldiğimizde tabi burası eksi oluyor. Reel durum da öyle zaten. Ben uydum. Burası zaten eksi oluyor. Burası artı sonuçlar veriyor. Birbirini sıfırlama etkisi var. Tamam. Matematiğe kendimizi bıraksak daha iyi yorum yapacağımızı. B'ye geldik şimdi. Bunun sıfır çıkması eğik asimptotun var olmadığını ama bu formüllerin yatay asimptot bulduğunu bize gösterir. Buradaki A sıfırlanırsa yatay asimptot gelecektir. Varsa eğer. Bakalım B'sine şimdi. Limit x eksi sonsuza giderken bundan bir A'yı sıfır bulduğumuz için götürüp buraya koyarsak sadece fx'e bakacağız. Çıkartacağımız bir şey yok. bir artı x kare. Burası eksi sonsuz eder. Burası artı sonsuz eder. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var yine. Eşleneğiyle çarpalım. X eksi karekök içinde bir artı x kare ile çarpalım. Hem payını hem paydasını. Limit x eksi sonsuza giderken yukarısı x kare eksi bir eksi x kare olur. Bölü aşağıda ise x eksi karekök içinde bir artı x kare olur. Şimdi buradan sonraki işlemlere bakacak olursak yukarıda x kareler birbirini götürdü. Buradaki birin önemi yok. Bu mutlak değer x olarak dışarı çıktı. O da eksi x çıktı. Arada da eksi var.
Limit x eksi sonsuza giderken yukarısı eksi bir, aşağısı ise artı iki x oldu. X eksi sonsuza giderken alt taraf büyür büyür bizi, büyür bizi sıfıra yaklaştırır. Ve bu şekilde B'yi de sıfır bulduk. Dolayısıyla hem A'yı hem B'yi sıfır bulursak, yerlerine yazarsak y eşittir sıfır olarak bu yatay asimptot bulduk. Horizontal asimptot. Buradaki A sayı çıktığı zaman üstüne B de sayı çıkarsa yatay asimptot var. A sayı diyorum. A sıfır çıktığı zaman B herhangi bir sayı çıktığı zaman o bir yatay asimptottur. Bu şekilde y eşittir iki x olarak eğik asimptotu, y eşittir sıfır olarak yatay asimptotu formüllerimiz sayesinde bulduk. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.